Hmm. Uh-oh, işte burada. Tam da özel bir doğum günü hediyesine yakışır şekilde üzerini örtmüşler. Of, kocaman bir hediye bu. Ee, tamam, sadece küçük bir bakış atıp buradan gideceğim. Ee, ne ki bu? Ee, e, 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 e. Gözlerime inanamıyorum. Patron benim için kendi oyuncağını yaptırmış. <laughs> Şuna bak. Oynamam için zşehri maketi bile yapmışlar. Bunlar gerçekten çok güzel. Of, oynamak için sabırsızlanıyorum. Ne zaman verecekler acaba? Neyse, üzerine tekrar örteyim ve hiç görmemiş gibi yapayım. Sürprizlerini bozmak istemem. Nasıl olsa zaten benim vakti gelince vereceklerdir. Hı hı, sabretmeliyim. I? İyi, tamam, sadece birazcık oynayıp geri getireceğim. Bence bir sakıncası yok. Bana verdikleri zamanda ilk kez görmüşüm gibi gözlerimi kocaman açar ve şaşırırım. Zaten istediğim kadar esneyebiliyorum, inandırıcı olur. Aa, ne kadar da güzel bir oyuncak seti falan derim. Evet, bunu yapabilirim.